Çocuklar herkese merhaba. Tekrar bu haftanın ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bacaklarımıza yönelik hareketler yapacağız. Bacaklarımızı kuvvetlendireceğiz birazcık. Üç farklı hareket yapacağız. İlk hareketimizde evinizde herhangi bir duvar olabilir. Sırtınızı dayayabileceğiniz. Sandalye hareketi de diyebiliriz buna. Sandalye şeklinde oturuyoruz. Sırtımızı duvara yaslayacağız. Kollarımızı kaldıracağız. Bu şekilde otuz saniye boyunca bekleyeceğiz. İlk hareketimiz bu olacak. Birlikte yapacağız bu hareketi. Ama öncesinde müziğimizi açalım. Evet. Şimdi herkes benimle birlikte pozisyon alıyor. Yavaş yavaş çöktüm dizlerime doğru. Duvara sırtımı yasladım. Sandalye pozisyonumu aldım. Kollarımı uzattım öne doğru. Bu hareketi yaparken nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Burnumdan nefesimi çekip ağzımdan tekrar nefesimi bırakıyorum. otuz saniye boyunca bekliyoruz. Evet, şimdi yavaşça toparlandık. Ayaklarımızı birazcık sallıyoruz, dinlendiriyoruz kendimizi. Bacaklarımızın üst kısmına yönelik bir hareket bu. Birazcık bizleri yoracak ama faydalı bir hareket. Dinleniyoruz şimdi, nefes alıp veriyorum. Evet, on beş saniyelik dinlenmeden sonra tekrar ikinci setimizi yapıyoruz. Yaslandım duvara, yavaş yavaş pozisyonumu alıyorum. Evet, pozisyonumu aldım. Kollarımı tekrar kaldırdım. Ve süremiz başladı. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Kendimizi rahatlatmamız lazım. Evet, yavaşça toparlandık tekrar. Ayaklarımızı sallıyoruz, kendimizi rahatlatıyoruz, nefes alıp veriyoruz. Evet. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğiz. İkinci hareketimizde aynı şekilde önce gösteriyorum. Pozisyonumuzu alıyoruz. Bu kez tek ayağımın üzerinde bu şekilde bekliyorum. Bu hareketimizi otuz saniye yapmayacağız, daha kısa yapacağız. yirmi saniye boyunca yapacağız bu hareketimizi. Birazcık daha zor çünkü o yüzden süresini düşürüyoruz. Evet, şimdi herkes dinlendiyse benle birlikte yavaşça pozisyonumuzu alıyoruz.
Evet. Sağ ayağımızla başlıyoruz önce. Kaldırdım sağ ayağımı, kollarımı açtım iki kenara. Süremiz başladı. Evet. Bıraktım şimdi yavaşça salladım ayaklarımı. Bu kez diğer ayağımıza geçiyoruz. Aldım pozisyonumu. Kollarımı açtım. Kaldırdım diğer ayağımı. Evet, süremiz başladı. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Uzun ve derin nefes alıyoruz. Kendimizi rahatlatıyoruz. Evet. Toparlandım yavaşça. Sağlıyoruz. Ayaklarımızı dinleniyoruz. Birazcık nefes alıp veriyoruz yine. Nefes aldım, verdim. Evet, ikinci hareketimiz tek setti bu hareket çünkü birazcık zor bir hareket, kolay bir hareket değildi. Bu yüzden tek set yaptık. Bacaklarımıza yükleniyoruz çünkü. Üçüncü hareketimize geçeceğiz şimdi. Üçüncü hareketimizde farklı bir egzersiz olacak birazcık daha. Öncesinde birazcık dinleniyoruz. Tekrar. Dinlendim. Evet. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Yeterince dinlendik. Pozisyonumuz şu şekilde. Ayaklar omuz hizasında açık. Omuz genişliğinde. Ellerim bellerde. Squat pozisyonuna eğildim. Vücut dik bir şekilde. Çok fazla oturarak yapmıyorum. Şunu istemiyorum. Şu şekilde pozisyonum bu. üçe kadar sayıyorum içimden. bir, iki, üç. Yukarı doğru sıçrıyorum. Sıçradığım zaman dizlerimi şu şekilde yapıyorum. Düz olacak. Şu şekilde tekrar gösteriyorum. Sıçradım. Dizlerim düz, parmak uçları aşağı doğru bakıyor. Bu hareketi tam beş defa yapacağız şimdi. Evet, hazırsak başlayabiliriz. Aldım pozisyonumu. bir, iki, üç. Sıçradım. Tekrar aldım pozisyonumu. bir, iki, üç. Sıçradım. Tekrar pozisyonumu aldım. bir, iki, üç. Sıçradım yukarı. Son iki hareketimiz.
bir, iki, üç. Sıçradım. Tekrar yavaşça indim. bir, iki, üç ve sıçradım. Dinlendiriyorum kendimi. Ayaklarımı sallıyorum, kendimi rahatlatıyorum. Burnumdan nefes alıyorum, ağzımdan bırakıyorum. Unutmuyorum nefes alıp vermeyi. Evet. Üç hareketimizi de gerçekleştirdik. Bu haftaki ikinci egzersizimizin sonuna geldik. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.